Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ey Mümine kardeşim, Allah seni süslü dünyanın gösterişine kapılıp gidesin diye yaratmadı. Aynanın karşısında saatlerce makyaj yapıp renkli şatafatlı elbiselerle kalbi selim insanların ruhlarını yaralayasın diye yaratmadı. Makyajın bozulmasın diye abdestten mahrum kalman için yaratmadı. Kendine gel, kendine gel. Gençliğini fani dünyaya satma. Heba olma. Unutma, sendeki bu gençlik ihtiyarlığa değişecek. Kabir kapısına geleceksin, geçmişine bakıp gençliğini heba ettiğin için üzüleceksin. Vallahi üzüleceksin. Vallahi üzüleceksin.